Evet arkadaşlar, bugün size yine bir çok farklı bir deneme yapacağız. Şimdi normalde güneş panelleri gündüz vaktinde güneşi gördüğü sürece güneşlenme miktarına göre voltaj üretip elektrik üretimi sağlıyor. Tabii herkesin merak ettiği bir konu var. Güneş panelleri acaba evdeki lambalarımızdan güç üretiyor mu? <laughs> Yani normal bir lamba güneş panelinde ne kadar wattlık bir güç üretebilir? Bunu merak ediyoruz. Yani tabii büyük bir voltaj, büyük bir amper değerinde enerji elde etmeyeceğiz. Ama acaba diye düşündük. Yani hiçbir etkileşim olacak mı? Kaç amper, kaç volt çıkacak acaba? Bunu merak ediyoruz. Şimdi öncelikle yakınlaşırsak, şimdi sadece spotlarımızı yaktık. Normal büyük lambamızı yakmadık. Güneş panelimizin artı eksi ucu. Şimdi voltajımız buradan ölçeceğiz. Şöyle görüldüğü gibi. Güneş panelimiz hatta tozlu yani bayağı. Şimdi şöyle bunu görünebilecek bir yere koyarsak görünüyor değil mi öyle? Şu kablolarımız da gözüksün. Şimdi bak şöyle uçlarına dokandırıyorum. <laughs> Evet. Yani şu an 2.70, 2.69 volt üretiyor. Eksi diyor da şunları dur değiştirelim. Tekrardan. Şu şekilde. Evet. Görüldüğü üzere 2.70 volt üretiyor arkadaşlar. Şimdi bunu bir dakika. Bu takılı kalsın. Şöyle gösterelim. Bunu da takalım. Şu an görüldüğü gibi buraya yaklaşalım. Bağlı. Hatta bunun arka tarafını da gösterelim. Direktmen, otomatikmen. Şöyle görüldüğü gibi güneş paneline bağlı bir şekilde ürettiğimiz enerji 2.69. Şimdi buraya sabit kal. Ben şimdi lambanın birini daha yakacağım. Şu şekilde. Bakalım artış gözükecek mi? Evet. 4.11 volt enerji üretiyor. Yani amper olarak büyük ihtimal düşüktür ama voltaj olarak görüldüğü gibi önünden geçtiğimde şu şekilde otomatikman değer fark ediyor. Şu an 3.96, 4, 4 volt o civarda üretiyor. Biraz daha arttıralım. Flash'ımızı yakalım. <laughs> Bakalım bir şey değişecek mi? Şu şekilde. Evet. Normal şeye voltajı tutalım. Şu an kaç gözüküyor? 4. Flash'ımızı yaklaştırdığımızda görüldüğü gibi <laughs> en az 0.70 volt değişme gösteriyor. Bir bana bak, genel al. Orayı da al. Şu şekilde. Şimdi flash'ı çektiğimdeki değere bakalım.
Flash'ı yaklaştırıyorum. 4.70 görüldüğü gibi. Evet. Yani bu bize gösteriyor ki ortalama olaraktan yani 3 voltla 4 volt arası enerji üretebiliyor. Tabii büyük ışıklar olursa, ışık biraz daha yakın olursa ışık merkezi 5 volta kadar güç üretebilir. Yani bu şarj için yeterli değil. Aküler en az 12 volt ve üzeri voltajlarda da oluyor. Ama bu demek olmuyor ki yani güneş paneli evdeki ışıklandırmayla da tepkime yapmıyor. Yani güneş sadece güneşten enerji üretiyor diye bir şey yok. Çok ufak voltajlar üretebiliyor. Biliyorsunuz ki 3 voltla 4 voltla çalışan cihazlar da var. Yani küçük <laughs> cihazları çalıştırabilecek mini kuvvetler üretebiliyor yani. Bunu deneyip görmüş olduk. Böyle ilginç deneyler, denemeler yapmamızı istiyorsanız bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol güneşli günler.